Nasıl unuturum komutanım?
Unutacak kadar önemsiz bir şeyse unut gitsin zaten. Ben sana unut demiyorum, vazgeç diyorum.
Vazgeçmem. Geçemem. Vazgeçtiğim gün öldüğüm gündür komutanım. Bir şey mi aradınız komutanım?
Jilet aradım Kerim, jilet.
Teessüf ederim komutanım.
Asıl ben sana teessüf ederim. Kız başka biriyle evleniyorsa seninle evlenmek istemiyor demektir.
Ama komutanım.
Ne aması Kerim? İstenmediğin yerde durmak yakışır mı sana?
Ama seviyorum komutanım.
Allah Allah, sana sevme diyen mi var? Ben sana vazgeç diyorum, vazgeç.
Anlamadım.
Bak şimdi, sen bu kızın Kerime'nin nesini sevdin?
Kerime. Her şeyden önce kalbini sevdim komutanım. İnanılmaz iyi bir kalbi vardı.
Ne yani, artık yok mu? Seni değil de başka birini tercih etti diye kötü kalpli mi oldu birdenbire? Kerim, onda sevdiğin her neydiyse hala onda. Artık sevmeyecek misin?
Az önce vazgeç dediniz komutanım.
Allah Allah. Ben sana sevmekten vazgeç demedim. Eğer o başka biriyle evlenmeyi tercih ettiyse onunla olma düşüncesinden vazgeç dedim. Seveceksen de sev.
Ama içinden sev diyorsunuz. Müsaadenizle komutanım.
Öyle deme hamsi kuşum. Oğlan olursa benim dedeminkinin adını veririk. Kız olursa senin dedeninkini. He. <laughs> Ya hemen niye sinirleniyorsun ya? Şaka yaptım da. <laughs> Dedemin adı Sami, Sami. Sami diyorum, Sami. Duymay mısın? He. Kodluyorum bak. Hamsının S'si, Hamsının A'sı, Hamsının M'si, bir de sonuna İ koy. Yok, o da Hamsının İ'si oldu. Uy, Kerim hastayı ben geleyim, ben seni sonra ararım. Komutanım, üzmeyin kendinizi bu kadar. Memlekete kiz mi yoktur? Kerim olmazsa Fadime olur. Uy, aklını seveyim ben. Fadime var ya, Fadime var ya komutanım, bizim Müjde'nin teyzesinin kizidir. Yani Müjde'nin teyzesinin kizi diye demiyorum. İyi kizdir da. Yani Kerime yengeden iyi olmasın.
Kerime.
Ula ben ne dedim şimdi ya?
İstediğin elementi sor.
Atom numarasını şak diye söylerdi.
Komutanım, Fadime var ya bizim, acayip iyi muhlama yapar.
Kuantum fiziği, Einstein'ın izafiyet teorisi.
Komutanım bir de var ya tereyağından böyle bir alabalık yapar. Yeme de yanında yat, parmaklarını yersin vallahi. İyi kızdır Fadime. Vallahi iyi kızdır. Kızdır Emide.
Cemal. Taka Cemal. Ne Fadime'si be? Ne diyorsun sen?
Ula bunlara da üniversitede bir şey öğretmiyorlar mi ya?